kırkıncı dakika içerisindeyiz değerli izleyiciler. Karşılaşmanın bitmesine beş dakika var ama bakalım. Karşılaşmanın hakemi bu dakikadan sonra kaç dakika ile ilave edecek onu e, kırk beşinci dakikadan sonra hep beraber izleyeceğiz.
Bak çekiyor oradan izle pozisyonu. Bir maç bitince olur mu abi? Çektikten sonra izle. Allah'ını, Kur'an'ı, kitabını seviyorsan izle. Allah'ını seviyorsan bak. Bir metreden
Oyna, oyna, oyna Çato.
giriyorum bir metreden yakın. Neyle istiyorsan gireceğim.
Herkes var şans.
Hayır, sona da barcı olsun ama bir metreden yakın yani. Topa dönerken şöyle geliyor. Tamam Emre abi. Ama bir metreden refleks çekemez ki elini abi. Tamam verirsin eli ama kırmızıyla atma. Refleks abi. Ya oğlum bunu döver mi Osman'la falan? Yok abi. Bak Fatih Olsun kötü son adam. Ben ona bir şey demiyorum ama çok yakın mesafe. Çekemez yani, elini kaçıramaz abi.
İlk defa umursamak istemiyor. Hep sağ dışı deplasmanlara gidiyor. İlk defa geldi.
Ya şu adam nerede olsun yani? Bak orada telefonu. O da konuşmuyor. Sohbet ede ede. Ali Aç'ta yönetim hem de ya. Ali Aç'ta yönetim. Görmüyor. Hocam diyor faul yaptı görmedim. Bak bak sağ dönüyor. Ama sabahtan beri zaten kendi geldi. Konuşmayacaksın. Konuşma. Şöyle yapma. Abi böyle maç yönetirse sen oyuncularla iyi anlaşacaksın. Sen nasıl yapıyorsun bu işi? Böyle tehdit ede ede olmaz ki abi.
Dakika kırk iki.
Vallahi kaldı.
üç sıfırlık üstünlüğü var konuk takım Ayaş Spor'un Orta Doğu karşısında.
Bak iki sezondur kırmızı görmüyor. Ben şeye koştum. Hocam kırmızı değil bak. Ben kırmızı değil ama.
Ya neyi konuşuyorsun Harun ya?
Refleks.
Anasını siktin oyunun, amına koydun.
Ben mi siktim abi? Ben mi siktim?
Ha gidiyorsun adamın üzerine.
Ben mi siktim?
Ben susayım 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 diyorum ama konuşuyor.
Tamam abi. Tamam Serkan abi. Tamam ben siktim.
Tabii lan.
Tamam ben yaptım. Tamam abi.
Tabii.
Tamam.
Adamın üzerine gidiyorsunuz hepiniz.
Tamam. Tamam haklı.
Ne var lan?
Tamam haklı.
Kendi oyuncusunu kendi oyuncusuna kızan,
Adam oldunuz hepiniz lan.
kendisine kendi oyuncusuna kızan teknik direktör, bravo Orta Doğu'nun teknik direktörü, yani yapmayın demek istiyor. Yani futbol adına yakışmaz diye kendi sporcusunu da burada uyardı. Ee, işte e, futbol dediğim böyle olur, centilmenlik dediğim böyle olur. Rakip takımın iki kırmızı gö- kart gören takımın hocası oyuncusuna biraz daha sabırlı olun diye uyarılarda bulundu. Yani hakemin yapacak bir şey yok der gibisine.
E, tabii ki onlar da oyunun içinde yapılmış olabilir ama onlar da art niyetli olduğunu söyleyemeyiz. Futbolda her şey olabilir. Bir atağı var Ayasspor'un. Karşılaşmanın kırk dördüncü dakikası içerisindeyiz değerli izleyiciler. üç sıfırlık üstünlüğü halen sürüyor. Ayasspor'un teknik pardon Orta Doğu'da bırakmıyor. sekiz kişiyle oyuna devam ediyor. Oyun çıkmadı. Karşılaşmanın hakemi çıkmadı diyor gördüğünüz gibi. Evet, burada çıktığını gördü. Olmaz. Evet. Gerçekten de karşılaşmada zaman zaman fauller olabiliyor. Futbolda olan şeyler bunlar ama yani burada artık karar karşılaşmayı yöneten hakemlerde. Bu defa iki kırmızı kart gören Orta Doğu sporlu futbolcu yere yıkıldı ve üç sıfır üstünlüğü elinde bulunduran Ayasspor'da burada bir faul yaptı. Özür diledi on bir numara ama karşılaşmanın hakemi de uyarılarını sürdürüyor. Yani olmasa iyi diyor. Evet, şimdi evet, buyurun. Bakalım ne karar var. Evet. Bakın bu çok önemli karar. Taç atışına karar verdi. Gerçekten yerinde bir karar. Yerinde bir karar. Sporcunun faul gördü ama düdük çalındıktan sonra göründüğü için de karşılaşmanın hakemi Muhammed Abbas, yardımcı hakemi Kübra Çetinkaya'nın da uyarısıyla top önce taca çıkmıştı. Daha sonra faul oldu ama yine de karşılaşmanın hakemi o faulü de değerlendi, de değerlendirdi. Taç atışını da değerlendirdi. Değerli izleyiciler, karşılaşmanın kırk beş dakikası doldu. Şimdi uzatmalara gidilecek gözler karşılaşmanın hakeminde. İlk yarın tamamlanmasında. Evet, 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 burada offside var.
Beyler, beyler, beyler.
En sevdiğim. Dışarıdan gelen.
Güzel bir vuruş ama az farkla alta çıktı. Evet, bu arada bir oyuncu var. Sakatlanan bir oyuncu. Dakika kırk altı, henüz uzatmalar verilmedi. Ben görmedim daha doğrusu. Bir futbolcu var sakında, sakatlanmış bir futbolcu. Karşılaşmanın artık sonlarına yaklaştık. Evet, ilk kırk beş dakika tamamlandı ve konuk takım Ayaş Spor Orta Doğu karşısında üç sıfır üstünlükle soyunma odalarının yolunu tuttular değerli izleyiciler.